Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yapraktan üretmiş olduğum menekşelerin artık değişim zamanı geldi. Bunları bir tık büyüteceğiz ve yeni toprak eklemesi yapacağız. Yani güçlendireceğiz. Saksı değişimi yapacağız arkadaşlar. Ve bunu yaparken de bugün bir yardımcım var. Hemen sizlere onu da tanıştıracağım ve birlikte saksısını değiştireceğiz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Annemin kanalına hoş geldiniz. Şu an anneme yardım edeceğim. Hadi videomuza geçelim. Şöyle menekşe toprağımızı şimdi aldık koyacağız.
Menekşenin toprağı özeldir arkadaşlar. Her toprakta menekşe yetiştiremezsiniz, köklendiremezsiniz. Toprak içerisinde olması gerekenler mutlaka perlit olması gerekli. Bunun içerisinde ekstra şöyle kil bilyelerini de görebiliyorsunuz. Paket içerisinden çıkıyor bazen. Ve perlit bu görmüş olduğunuz beyaz küçük, işte boyutu değişebilir, büyük küçük fark etmiyor ama orta boy, yani büyüğe yakın olması gerekli. Çok küçük olanları sağlıklı değil. Bunun içerisinde de orta boy var. Bazen küçüklerinde görebiliyorsunuz ve küçük olan toz halinde olanlar da vermikülittir ve doğal torf. Evet, toprağımız hazır. Şimdi saksı değişimi yapacağız. Bunlar bu vakte kadar ilk önce tam kapalı seradalardı. Sonra böyle yarı ağzı açık bir şekilde serada açık alana çıkmaya alışsınlar diye tamamen poşet ağzını gördüğünüz gibi açık bıraktım. Oradan hava alarak doğal ortamın hem nem hem ışık açısından kendini hazırlaması için açık bıraktım. Artık değişim zamanına geldik. Köklerini bir görelim. Gayet güzel köklenmiş. Ve şöyle sonrasından akıllı gübre eklemiştim birkaç adet. Bunlar üzerinde duracaklar. Yeni saksıya geçerken hiçbir şekilde bir gübre eklemesi yapmayacağım. Görüyorsunuz ki yapraklar oldukça güzel, canlı ve sağlıklı. Anaç yaprağını kesmiyorum ben bu süreçte. Anaç yaprağımız üzerinde duruyor. Onun yanında kalmasının ona her zaman için faydası var. Nasıl hayatta ne kadar yaşlansa da annemize ihtiyacımız hep var. Burada da bu menekşenin ihtiyacı hep var annesine. O nedenle bir miktar daha büyüyene kadar kesmiyoruz. Üzerinde durması kendisi için iyidir. Hemen dikimine geçelim. Tabi yardımcımız Eren'le birlikte. Eren de şöyle toprakla oynamaya hevesli. Benden gizli oynayacağına madem birlikte bitkimizi dikerek Eren de şöyle toprakla hevesini atmış olsun. Bir miktar toprak ekledim. Saksı dibine doğru biraz yan taraflarına, duvarına doğru toprağı yaydırdım. Ve şöyle hemen yerleştireceğim. Fazla bu biraz eksiltelim. Ve hemen ortasına menekşemizi yerleştirdik. Şimdi böyle azar azar toprak eklemesi yapacağız. Bu zamanda, yani bunu yaparken yapraklarına çok fazla toprak değdirmemeye dikkat edin.
Biz de şöyle elimizden geldiğince Eren'le birlikte yavaş yavaş dikkatli bir şekilde toprakları ekliyoruz. Toprakları ekledikten sonra çok fazla sıkılaştırmayın, sıkı sıkı bastırmayın. İşte bir parmak dokunuşu yeterlidir her toprak yerleştirdiğinizde hafif hafif basılar olabilir ama sıkı sıkı her normal bir çiçeği diker gibi değil. İlk çiçeğimizi diktik. Gayet güzel oldu. Harika.
Birinci diktik.
Evet, çok güzel oldu. Birincinin saksısını değiştirmiş olduk. Artık yeni yerinde gelişecek, büyüyecek ve bunun Eren'le birlikte sizlere çiçek açtığını paylaşacağız. Yapraktan ürettiğimiz menekşe çiçek açtı diye videosunu paylaşacağız sizlere.
O videosunu da izlemeyi unutmayın.
Evet, hemen diğerlerini de hızlıca değiştirip sulamaya geçelim.
Evet.
Bekle, bekle.
Gidiyor.
Eren köklerine yaklaş. Gel eline bak, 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 yaklaş.
Bakayım.
Evet.
Aa, çok güzel yumuşak.
Evet, tamam, çek elini.
Şimdi bakacağım mı?
Hı hı, azıcık.
Şu.
Tamam, yeter.
Yapıştı.
Tamam, yeter. Sen dur, ben elime koyayım. Sen bekle.
Dur, şuraya koyalım. Hop. İlazı bir kutu. Yama. Bu atma. İlazı bir kutusuyla.
Güzel oluyor. Aferin sana.
Aa, dur dur dur. Şurada da var.
Açık mı kalmış?
Evet, azıcık daha.
Azıcık daha ekle.
Azıcık daha.
Hı hı.
Tamam.
Çok güzel oldu. Toprak yapraklarını hiç değmesin.
Şimdi şöyle.
Sonra temizlemesi zor olur.
Evet. Evet.
Dur. Tamam, işte ikincisini de dikmiş olduk.
İkincisini de şimdi diktik.
Şimdi sıra bunda. Bu az gelişmiş.
Şimdi bunu yapacağız.
Buna bakalım.
Bakalım. Bu da yumuşak mı? Ama bunlar zehirli şey.
Bunlar gübre. Akıllı gübre.
Yani zehirli küple.
Evet, akıllı. Şimdi buna bakalım, bir saksı bulalım küçük. Onu da buna dikelim.
Hop azıcık da.
Tamam, dur.
Gelen biz kutusuyla yapıştır. Boya katma. İnan sürpriz kutusuyla yapıştır. Boya katma. İnan sürpriz kutusuyla. Aa dur anne kenar. Aa mavi. Ay dur anne. Dur şuraya da koyalım. Aa şurada da bir anne şöyle yapar. Yapanı gelmiş.
Tamam.
Hı.
Al bunu da.
Ay yapanı gelmiş.
Tamam, yaprağına gelsin değil mi? Temizleyelim burayı. Tut sen bana.
Evet. Tamam sulayacağım. Islak hemen sulayacağım.
Hı hı.
Yok. Buraya katma. Seyran sulu.
Az dök.
Buraya mı?
Hı hı.
Hop döktüm.
Dök daha dök. Dök daha.
Ne kadar dökeceğim?
Çok dökeceksin.
Evet, bu kadar.
Yeterli. Evet, yeterli. Tamam.
Şimdi onu alttan sağlıp içiyorlar mı?
Evet, alttan su alıp içecekler şimdi. Sonra da bunu yerleştireceğiz.
İsimli arkadaşlar. Sonra içince bunu buradan kaldıracağız. Sonra bunu koyacağız.
Evet.
Şimdi bunu çıkartacağım, bunu koyacağım.
Evet, o da sulanacak ve çiçeklerimizin değişim zamanı bitmiştir.
Sonra da içip içip
Bu şekilde sizler de menekşe çiçekleri yetiştirip saksılarını değiştirebilirsiniz.
arkadaşlar ama bunlar buradan su içip bu işinden sonra kocaman olacak. Kocaman çiçek olacak.
Evet, çok güzel de bir çiçeği var anacının. Daha önce görmüştünüz. Özel türdür bu. Bakalım bu yaz bu üçünü öldürmeden büyütüp çiçeklendiğini sizlere paylaşacağız arkadaşlar.
Evet. Bye. Bye bye ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Evet, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye. Ah.